Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi EditText'ten veri alma uygulamasını yazıyor olacağız. Kamerayı kapatıp uygulamaya geçiyorum. Ee, projemizin adını belirliyoruz öncelikli olarak. Bu uygulama biraz yavaş. Her zamanki gibi. Ara ara videoyu durdurmak istiyorum aslında. Şu video çok uzun olmasın diye ama e, çok önemsemiyorum. Bekliyorum ben. İzlemek istemezseniz siz biraz ileri alabilirsiniz. İşte bunları beklerken de meyve yiyorum. Yani öncelikli olarak her zaman yaptığımız gibi ilk Compile otuz dördü güncelleyip senkronize ediyoruz. Sonra onu kapatıyoruz. Onunla bir işimiz kalmıyor. Sonra arayüzümüzün, tasarım arayüzümüzün gelmesini bekleyeceğiz. Evet, tasarım arayüzümüz geldi. Hello World'ü sildik. Layout bölümünden dikey bir layout ekliyoruz. Bir tane edit text ekliyoruz. Bir tane text view ekliyoruz. Bir tane de buton ekliyoruz. Çok uzun sürmeyecek, basit bir uygulama olacak zaten. Arayüzde ortalaması için Gravity Center vereceğiz. Fontu büyütmek için text size'ı yirmi dört piksel yapıyoruz. Butonun adını değiştirmiyorum. Text view ve hoş geldiniz yazıyorum.
EditText kısmına da isim giriniz olarak düzenledim. Tasarım tarafını hallettik. Şimdi kod tarafını yapıyoruz. Önce şimdi üç tane değişkenimiz var. Onları tanımlıyoruz. Bir hata aldık import etmediği için. Onu bir import diyoruz. Evet, değişkenlerimizi oluşturduk gördüğünüz gibi. Bunlara şimdi birer I D atıyoruz. Her değişkenimiz için. Değişkenlerimize I D atadıktan sonra, pardon. Normalde e, otomatik Didyum'un çaktığı şeylerin birçoğunu vermedi. Tek tek elimizle yazıyoruz. Bir hata var ama tam anlayamadık.
Ama bu public void'ler, on click'ler falan oto- normalde otomatik olarak kendisi verir. Şimdi e, kullanıcıdan edit text'ten gelen veriyi string olarak convert ediyorsunuz burada. Şimdi de kullanıcıdan aldığımız veriyi text view'e yazdıracağımız kısmı kodluyoruz. Bir hata veriyor ama yanlış yere yazdım galiba. Şunu bir şunu bir değiştireyim. Bir de öyle deneyeyim. Şu anda çalışıyor olması lazım. Deniyoruz çalışıp çalışmadığını. Yani bir yerde, bir yerde olabiliriz. Deneyelim. Çalışırsa, evet, galiba burada bir second click eklemeyi unuttum galiba. Oldu, bir hata verdik. Evet. Evet, burada bastığım butonu algılaması için oraya bir set on click eklemem gerekiyordu. Şimdi fark ettim. Onu ekliyorum. Nerede hata yaptığımı anladım. Zaten onu ekleyince bütün kırmızı çizgiler gitti gördüğünüz gibi. Nerede hata yaptığınızı, neyi düzeltince olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Hata şeyinin metinlerinin altındaki kırmızı metin çizgilerin hepsi kayboluyor.
Biraz açılması uzun sürdüğü için pause yapmıştım. Çok video uzun olmasın diye. Şimdi tekrar açtım. Buraya adımızı giriyoruz. Sayın Salih, kayıt tamamlandı diye uygulamamız çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.